Allah'ım ya Rabbim. Her bir şey anlat.
Evet, bugünkü misafirimiz, tatlı prensesimiz, kahramanımız Aslı. Geçtiğimiz pazar İğdeli köyünde büyük bir yangın vardı. Yangını ilk gören, ailesine haber eden ve bu vesileyle 112'nin aranmasını sağlayan, yangına erken müdahale etmemizi sağlayan kahramanımız Aslı. Onun sayesinde büyük bir felaketin önüne geçilmiş oldu. Çünkü yangın çok büyüktü. 3 ev etkilendi. Ama evler birbirine bitişik nizamda olduğu için geç fark edilseydi yangın daha da büyük zararlara neden olabilecekti. O nedenle ben Aslı'yı kutluyorum. Teşkilatım ve itfaiyemiz adına, belediyemiz adına çok çok teşekkür ediyorum kendisine. Ne yaptın Aslı? Anlat bakalım, nasıl oldu durum? Evet.
Babaannem gibi uyuyordum. Ben dışarıda telefon bakıyordum.
Evet.
Sonra babaannem içeri girdim. İçeri girmeden önce de bir şey yoktu. Sonra ben bir kalktım, dumanı gördüm. Sonra babaannem uyandırdım. Babaannem bir itfaiye aradılar.
Evet. Ondan sonra itfaiyeciler geldi. Korkmadın değil mi hiç?
Yangın anında itfaiye arayacağız.
Peki arkadaşlarına bir tavsiyen var mı bu konuda?
Var.
Söyle, ne yapmalarını istiyorsun arkadaşlarına?
112.
112 arasınlar. Aferin sana. Sen çok süper bir kahramansın, biliyor musun? Teşekkür ederim. Şimdi bu kahramanlığın da mutlaka bir ödül olması lazım. Özellikle belediye başkanımız Aslı çok iyi, cici bir kız dedi. Ayın kahramanı dedi. Bunu ödüllendirelim dedi. Onun için de sana bir takım hediyelerimiz olacak. Oldu mu? Gel şöyle. Bu tabletin, şöyle geçelim. Gel. Bu oyuncağın. Bu da önümüzdeki yıl okula başlayacağın için eğitimle kırtasiye setin.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz kahramanlığın için, tamam mı? Maşallah.
Ramazan'ın orayı da tuttu vallahi Ramazan'ın.
Buradan gidip dışarı oradan buradan altıyı tutun var.
Aynen vallahi oralarda atlıyor.
Okulu buradan başladı abi. Damın üstüne. Benim o yanı ya, Mehmet araba yıkıyordu. Oğlum koku geliyor dedim ben. İnledim ben. Şöyle işte. Hayır gördüm. Abi bacağın içinde astı, alışta şey unuttum.
Ya şu işlenmedim içine ya.